Değiştirdiği bir on bir ve Mete Kalkavan'ın düdüğüyle doksan dakikalık heyecan başlıyor. Şimdi Rodallega Hakan Balta'nın kontrolünde, çok uzaklardan aşırdı. Çok az bir farkla dışarı gidiyor. Tekrar izleyelim. Rodallega topu önüne aldığı anda sert bir şandel vuruş.
Hakim oyuna.
Evet.
Görüntü o.
İşte o şut pozisyonu Bilal aldı, vazgeçti. Selçuk bindirme geldi, bir şut. Kafayı uzattı orada Olcan ama e, şut pas diyelim, tarifi yok bunun çünkü.
Ya şut, şut attı ama bak arkadan Lines geliyor, ona bırakabilirdi.
Yoksa evet.
Çok daha
Bindirmeyi gördü. Lines'e bıraktı. Lines havalandırıyor. Selçuk, Umut, Umut yatıyor topa. Korner. Tekrar izliyoruz.
Sneijder çok güzel bir ters top yaptı.
Çok.
Lines müthiş. Selçuk aşırttı.
Evet. Şecu, Şecu formasından çekildi ve Muğdat dışarı atıyor. Korner diyor.
Çekmiş ama e, hakem onu kaçırmış.
Evet.
İşte Akhisar bunu bekliyor. Biraz önce söylediğim işte Muğdat da ilk defa ciddi pozisyon yakaladı.
Evet, evet. Birebir kaldığı pozisyonda çabuk gitti.
Etkili.
Topu almayı başardı. Kazandırdı da orada Aykut'a. Onun ortası son derece müsait bir durumda. Son derece uygun durumdaydı. Yani böyle kaleciye sorarlar orada hangi köşeden istiyorsun diye. Leştiriyor Chedjou'yu. İlk kırk beş dakikayı benim kronometremle tamamladık. Sağ tarafta Selçuk vuruyor dışarıya.
Gelmiş zaten.
Evet.
Kapatmış orayı iki tane oyuncu Akhisar'la. Ee, iyi vurdu.
Ama bir de çekse var ya sol ayağına.
Çok net pozisyon. Kötü hem e, kolay bir hareket değil.
Evet, Mete Kalkavan ilk kırk beş dakikayı tamamlıyor. Muğdat'ın paslaşmasıyla oyun başlıyor. Evet, kaptırılan top Lines sol ayağını aldı, araya bıraktı. Ve orada bir usta Bora Körk iyi yatıyor, biraz da üzerine vurdu.
Golcü istemez ama zaman zaman da kaçtı yani.
Muğdat fırladı gidiyor. İnanılmaz süratli Lines karşıladı. Pas Rodallega ve gol!
Akhisar bunu bekliyordu hep. Yani çıkacağı bir kontra atakta Galatasaray hiç böyle yakalamamış. İlk yakaladığı pozisyonda golü attı. Ee, maçın başında konuştuğumuz biri Muğdat, diğeri Rodallega.
Evet.
Sonucu belirledi.
Aslında Muğdat'ı Lines iyi kapatmıştı.
Evet.
Ama pas mükemmel. Evet. altmış yedinci dakika.
Çok kenar, çok kenarda kaldı.
Arkaya bir kafa Bora. Bora çıkardı. yüzde yüz golü yine Bora kurtardı. Tekrar izliyoruz.
Tam çizgide, biraz da üzerinde Olcan şimdi sol ayağını aldı. Kavisi bir top. Orada ve top ağlara gidiyor. Kendi kalesine atıyor. Şut Sneijder'den. Belki Bora bunu da çıkaracak ama maçın başarılı ismi Daglao tavana bırakıyor topu. bir bir oldu. Sneijder yine sıyrıldı. Ortayı da yaptı. Selçuk'a geliyor ve Selçuk harika vuruyor. iki bir öne geçiyor Galatasaray. Top koydular oyuna.
Yani işte bu çok önemli. İşte bu tip oyuncular, yani onlar orada aktif olurlarsa, hareketli olursa Galatasaray pozisyon bulur.
Bir anda skoru iki bire getirdiler. Evet.
Çünkü orada Umut'a bırak.
Rodallega hızını kaybeden top nerede? İki kişinin arasına girdi çıktı. Oyun devam ediyor. Pozisyon devam ediyor. Ve bu kez Vaste ediyor. Olcan bıraktı. Şimdi Sneijder bastı, çekti. Sağ ayak direğin dibinden dışarı. Şimdi kontrada yakalanan Akhisar Belediye, yani bu ender görülen bir şeydir. Sabri bir plase deniyor kaleye. Sert bir şut. Yerde seken top gelebildi. Rodallega öyle bir yerde kırdığı top. Muğdat araya bıraktı, nefis bir pas. Çerçeveye vuramadı orada. Abdülkadir. Sneijder arkaya bıraktı.
Yok yok.
Offside yok. Umut gidiyor, Umut gidiyor, Umut vuruyor ve aynısını parmaklarının ucuyla Bora aşık.
Aş, aşırttı pozisyonda yapabileceğini yaptı.
Hani başta da demiştik ya, Umut'u acıların çocuğu yapan var. Ve Mete Kalkavan buraya kadar diyor.